Kurşun değmiş yüreğine.
Merhaba sevgili seyirciler, mutlu, huzurlu, keyifli bir pazar diliyorum. Her zamanki gibi dop dolu bir Kadınca programı ile karşınızdayız.
Dermansız acılı günlerin verdiği ızdırap da var içimizde. Öncelikle yeryüzünde yaşayan bütün insanlara sağlık, huzur. İnanın telefonu bir ara açmıyordum. Çünkü her gün her gün 10-15 arkadaşıma taziye yazmaktan psikolojimiz bozuldu.
Sosyal medyayı değil mi Fehmi Bey? Evet.
Önümüzdeki mübarek Ramazan ayı hürmetine Yüce Allah'tan insanlardan bu virüsü, bu derdi, bu belayı kaldırmasını diliyorum. Önce böyle başlayalım. Hayırlar dileyelim.
İnşallah, inşallah Fehmi Bey.
Almanya'da çalışırken getirdiği evlatlardanım, insanlardanım.
Evet, evet.
Babam Almanya'daydı.
Hı hı.
77-78 yıllarında işte okul dönemi bitti. Memleketimizde o dönem her zaman olduğu gibi bizdeki karışıklıklar bitmiyor. O dönemde sağ sol olayları vardı. Biz arkadaşlarımızla futbol oynuyorduk, müzik yapıyorduk ama o olaylar bizleri çok rahatsız ediyordu.
Her döneme göre sorunumuz oluyor.
Nihayetinde Almanya'ya geliş.
Evet.
Gelirken de bir divan bağlamamı aldım, geldim. Yani ne olur ne olmaz, dertlerimizi dökeriz.
Elinize sağlık.
O günler böyle başladı.
Evet, güzel eserlerinizden bir tanesi sizin de. Neden alışamıyoruz? Alışamıyoruz bir türlü. Sizce neden alışamıyoruz biz Avrupa'ya? Ya da çok mu ona göre vatanına düşkünüz ya da toprağımıza mı düşkünüz? Hala çünkü yeni nesil bile alışamadım diyebiliyor.
Evet.
Neden?
Beşinci nesil geldi. Onlar bile Türkiye özlemi.
Hı, alışamıyor.
İyi ki de böyleyiz. İyi ki de vatanımızı seviyoruz. İyi ki doğduğumuz toprakları unutmadık.
Evet,
İyi ki bu kültürle hala devam ediyoruz, yaşıyoruz. Bundan daha güzel bir şey olamaz.
kesinlikle.
Yani nerede olursak olalım, nerede yaşarsak yaşayalım. Ha, bir lokma ekmek için bizi gurbet ellere gönderenler, sürgüne gönderenler utansınlar. Bizler çalışkan insanlarız.
Evet.
Memleketimizde doysaydık, buralarda ne işimiz vardı?
Zaten ev parasına gelmedik mi Fehmi Bey?
Yani bir traktör, bir ev alırız hevesiyle gelindi ve beşinci kuşak.
Ev araba parasına, ev traktör, aynen ona geldik.
Bir lokma ekmeğin esiri olduk. Ömür çabuk geçti, zamansız solduk. Doğduğumuz köyde kurban yabancı olduk. Ömür gurbet elde gelir de geçer.
Anan ölür mezarına koymazsın. Baban ölür selasını duymazsın.
Bağrımda taşırım vatan aşkını. Gurbette, gurbette koymayın kardeş benim naaşımı. Köy yoluna dikin, köy yoluna dikin mezar taşımı. Bir yolcu Fatiha okur da geçer. Bir yolcu Fatiha okur da geçer. Okur da geçer.
Evet. Yüreğinize sağlık.
Karadır kaşların ey. Ferman yazdırır bu aşk beni diyar, gurbet gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramı azdırır.
Yalan, yalan olmuş hayallerim, viran olmuş gönül evim. Vay baba vay, gurbete sürgün gençliğim. Be vefasız, gelsen artık neye yarar? Sevsen artık neye yarar? Gelsen artık neye yarar? Bıraktın hoyrat ellere, hazan vurmuş güllerime, derman için dertlerime. Gelsen artık neye yarar? Sevsen artık neye yarar? Bütün dinlere saygımız sonsuz, bütün insanlara saygımız sonsuz. Hoşgörüyle bakarız. Ama ben elhamdülillah Müslüman bir ailenin çocuğuyum.
Özlüyoruz.
Elhamdülillah.
Memleketimde de ezanlar sesiyle büyümüşüm.
Elhamdülillah.
İlk günü çanın sesiyle uyanınca böyle bir işte depreşiyor.
İşte belki sizi yani anlamaya çalışıyoruz, anlıyoruz, hissediyorum da ben şu an.
Kesinlikle.
Ama belki nokta atışı işte burada. Neslin yanması böyle. Çünkü hasret bildiği bir şey. Biz orayı tatilden tanıyoruz ki tatilde bile çok güzel. En azından güneşini seviyorduk. 3-5 hafta Türkiye'ye gittiğimiz zaman onun güneşini seviyorduk.
Bağları var, dağları var, lale sümbül bürümüş. Devren çayı Aşoba'ya yürümüş. Beş mevsim yaşanır nerede görülmüş. Eşsizdir dünyada Malatya'm benim. Eşsizdir dünyada vatanım benim. Eşsizdir dünyada Polat'ım benim. Vatanım benim.